Sesli Gazete'ye hoş geldiniz. Hürriyet Çukurova ile başlayalım. Mersin'de Forum Katlı Kavşağı açılış için gün sayıyor. Proje kapsamında gövde kazısının ve fore kazık imalatının yüzde yüzü tamamlandı. Bir başka haberse şöyle. Mersin'de toplu taşımada araç yaşı ondan on beşe yükseltildi. Büyükşehir Belediye Meclisi'nde toplu taşıma esnafına destek için yeni kararlar alındı. Vize ücretlerinde indirime gidildi. Ayrıca Büyükşehir'e bağlı toptancı hal komplekslerindeki esnafın da teminat miktarı düzenlendi. İ M C gazetesine dönelim. Refakatçi eviyle hasta yakınları artık mağdur olmayacak. Büyükşehir Refakatçi Evi projesini başlattı. Uzak ilçelerden ve kırsal mahallelerden hastane için kent merkezine gelen hastalar ve refakatçileri refakatçi evinde ücretsiz konaklayabilecek. Yeni Güney gazetesinde Büyükşehir Yenişehir'e yeni semt pazarı yapıyor haberi yer aldı. Çukurova gazetesinde ise Büyükşehir'in nikah salonu hizmete açıldı haberi yayımlandı. Sahilde açılan nikah salonu ilk olma özelliği taşıyor. Bir de Hakimiyet gazetesine bakalım. Halk Kart esnafın gücü oluyor. Projenin başladığı günden bu yana on beş ayda yurttaşların hesabına yatırılan on beş milyon altı yüz kırk altı bin lira yine Mersinli esnafın kasasına girdi. Akdeniz gazetesiyle sona yaklaşıyoruz. Şahna'ya on altı kilometrelik içme suyu hattı kazandırıldı. Güney gazetesiyle noktalıyoruz. Merek'ten kooperatiflere destek. Tarsus Eshab-ı Keyf Tarımsal Kalkınma Kooperatifi bünyesinde üretilen zeytin ve salamura yapraklar artık Merek büfelerinde de satılıyor. Yeni haftada yeniden buluşmak üzere, hoşça kalın.